İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün sizlerle yine beraberiz ve konumuz dil ve toplum. Dil gelişmekte olan bir olgudur ve beşerden ayrı tutulamaz. Yani insanlıktan ayrı tutulamaz. İnsanlığın iletişim aracıdır ve insanlığın doğuşuyla ortaya çıkar. İlk iletişim işaretlerle yapılmış ve bu işaretler daha sonra taşlara hieroglif adıyla kaydolmuş ve yıllar sonu etraftaki cisimler birer isim kazanmış ve bu isimler bellekten belleğe aktarılarak dil olgusu doğmuştur. En zor kısmı ise soyut olguların adlandırılması ve olayların ve cisimlerin tanımlanması olmuştur. Bütün bu zorlamalar kişilerin düşüncelerini başkalarına aktarma hevesinden doğmuştur. Sadece aktarmayla kalmamış, paylaşma yeteneğini de elde etmek istemişlerdir. Düşünceler paylaşıldıkça, tartışılınca da ya yeni boyutlar ortaya çıkmış ve medeniyetin ilk adımı atılmıştır. Hepimiz belli düşünceler üretebiliriz fakat bunların doğruluğunu anlamak, bu düşüncelerin daha ilerisine gitmek ancak onları başkalarıyla paylaşmakla olur. Bunun tek yolu da dil kullanmaktır. Onun için bize hayatı tattıran, bize yaşama zevki veren dildir. Doğayla olan deneyim sonucu elde edilen bilgi birikimi, hissedilen hazlar dile getirilmedikçe ve başkalarıyla paylaşılmadıkça toplum mefhumu ortaya çıkmaz. Toplum olgusu iletişim ile başlar. Birlik ve beraberliğin en büyük etkenlerinden biridir dil. Aynı dil konuşanlar aynı toplum içinde beraberlikten haz eden kişilerdir ve onları birbirine bağlayan da dildir. Dil, geçmiş tüm milletlerde büyük rol oynamıştır. Onların düşünce sistemini yansıtmış ve onların deneyimleri doğrultusunda gelişmiştir. Dildeki kelime türlerinin değişik konudaki zenginliği de bunu çok iyi kanıtlamaktadır. Bunu örnek vermek gerekirse Eskimo'ların kar için bir sürü sözcük ürettiği, Arapların deveyle ilgili ürettikleri sözcük türlerinin çokluğu gibi. Bu tür sözcük üretkenliği toplumun doğaya hangi yönde yakın ilişki kurduğu, doğayla hangi yönde yakın ilişki kurduğuna ve geçimlerini ve yaşamlarını sürdürmek için verdikleri uğraşların hangi alanda olduğuna bağlıdır.
Devamlı buzullar içinde yaşayan Eskimolar, kardan başka bir şey görmedikleri ve evlerini bile buzullar içine yaptıkları içindir ki karı yakından inceleme olanağı bulmuşlar ve karın değişik şekillerine ve kullanım biçimlerine göre adlandırma zorunluluğunda kalmışlardır. Bu durumun sadece sözcük üretmede değil, aynı zamanda dilin yapısındaki zenginlik veya kısıtlamalarında da görmekteyiz. Teknoloji ilerledikçe yeni aletler, makineler icat edilmekte ve bu icadı tanımlayacak yeni sözcükler üretilmektedir. Üreten ülke genelde bu icatları kendi dilinde tanımlamış ve adlandırmıştır. Diğer ülkelerde bu aletleri kendi ülkelerinde kullanmaya başladıklarında aynı sözcükleri aynı tanımlamalarla dillerine aktarmışlardır. Ama bunu kendi dillerine çevirerek de aktaran çok devlet vardır. Ayrıca sözcük aktarımı bir toplumun <clears throat> diğer bir dil toplumu ile ilişkisine bağlı olarak gelişmektedir. Bu tür gelişme dile zenginlik kazandırır. Yalnız ancak her sözcük aktarımının diğer dile aktarımının kimler saptar diye bir şey aklımıza gelebilir. Bunun doğrusu yine o dil toplumundaki bireyler saptar. Türkiye'de değişik devrelerde devlet desteğiyle bazı kurumların ürettiği ve topluma mal etmek istediği sözcüklerden ancak toplumun benimsedik, benimsedikleri e, yaşama gücü bulmuştur. Diğerleri düşüp gitmiştir. Ay, bazen de tam bunun aksine belirli devrelerde kullanımı yasaklanan bazı sözcükler liste halinde verilmesine karşın bunların kullanılmasını önleyecek bir yaptırım olmamıştır. Olamaz da. Zira dil devletin değil, onu kullanan toplumun malıdır. Toplum onu bulunduğu ekonomik, stratejik, stratejik, felsefi akımlar içinde etkilenme derecesine göre şekillendirir. Dil statik değildir, devamlı değişir. Bu değişim zamanla oluşmuştur. O nedenle de her dilin bir tarihi ve gelişimi vardır ve bu değişim durmayacaktır. Ancak bu değişim reçete gibi yazılıp uygulanan bir türden değildir. Toplum bunu hiçbir zaman kabul etmez. Bu değişiklik toplum içinde gelişir ve yayılır, benimsenir ve olgunlaşır. Bu yazıyı beş Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte almışım ve sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler.